Doğum gününü kutlarız. Ölüm de neymiş? Tatlı uykuya kanma, uyan, uyan be anne. Sevenlerin de bugün beyazlar giymiş. Beyazı kefen sanma, uyan be anne. Beyaz değil mi bana ördüğün kazak? Bazen sen de giyerdin ölümden uzak. Azrail meleklere kurar mı tuzak? Hazır mezara konma, uyan, uyan be anne. Kolay kurur mu suyu koca Hazarın? Annesin, annesin çocuklara değmez nazarın. Sıcak evin dururken soğuk mezarın, adını fazla anma, uyan be anne. Hadi çocuklarını topla yuvana, yazmanı başına ört, otur divana. Uyanmayacak gibi bakma tavana, evlat aşkıyla yanma, uyan be anne. Günlerce kalmadı mı Yusuf kuyuda? Ömrü de kısalmadı, fidan boyu da. Yorulmuşsundur belki, biraz uyu da. Ölümmüş gibi sunma, uyan be anne. Ölümmüş gibi sunma, uyan be anne, uyan be.